Yarımada genelindeki ziyaretlerine tüm hızıyla devam eden Başkan Mehmet Tosun'un önceki günkü durağı Oasis Alışveriş Merkezi oldu.
İyi vallahi, biz de dolaşıyoruz.
Yılbaşı öncesinde esnafı ziyaret eden Başkan Mehmet Tosun, zaman zaman ayaküstü, zaman zaman da sıcak bir çay ikramıyla esnafla sohbet etti, fikirlerini paylaştı.
Bodrum basketbolunu da yanımıza aldık. Daha ne olacak?
Aynen öyle. Görüşürüz arkadaşlar.
M H P Bodrum Belediye Başkan Adayı Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun ekibiyle birlikte Oasis A V M'deydi. iki bin on üç yılının son günlerinde ziyaretlerini sürdüren Başkan Mehmet Tosun'a Mazlum Ağan, Hülya Aşkın, Remzi Güngör, Ahmet Özkeskin, Nevzat Kanber, Burak Söğütlü ve M H P Bodrum Kadın Kolları Başkanı Melek Topçu Yılmaz eşlik etti.
Merhabalar.
O da o tarafta çalışıyor, ne yapsın?
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor, bir yaramazlık yok? Çocuklar falan iyiler. Çok selam söyleyin.
Hafta sonunda gün boyunca Oasis A V M'de iş yerlerini tek tek ziyaret eden Başkan Mehmet Tosun, vatandaşlarla da sohbet etti. Sıcak ve samimi tavırlarıyla vatandaşların ilgisini çeken Başkan Tosun, eşiyle kahve içerken karşılaştığı bir hanımın "Konacık'ı güzelleştiren sizsiniz değil mi?" sorusuna "Evet inşallah şimdi de Bodrum'u güzelleştireceğiz" diye karşılık verdi. İş yerlerinde de benzer tepkilerle karşılaşan Başkan Mehmet Tosun, "Beldeler bitti şimdi A V M'ler mi başladı? Her gün izliyorum sizi, şurada, orada, burada" diye gayet güzel diyen esnafa ziyaret ediyoruz, hem sizlerle tanışıyoruz hem fikirlerimizi paylaşıyoruz. Bizlerden bir isteğiniz var mı diye sordu. Sağ olun cevabını alan Başkan Mehmet Tosun'sa biz oylarınızı istiyoruz deyince esnaf da karşılık olarak
Kesin yani. on yıldır Bodrum'da yaşıyorum. Yaptıklarınız o kadar aşikar ki.
Sağ olun.
Yani kesin.
Sağ olun.
Ve herkes de öyle. Geçenlerde de sohbet ederken de şey yaptım. Yani bayağı. Çünkü e, tesadüfen Konacık'a gidiyorum, geliyorum belirli periyotlarda. Yani bariz güzellikler var.
Her taraf Konacık gibi olacak.
İsterim ki on senede oturduğum yerde de bir değişiklik olsun. Ki Bodrum'un göbeğinde oturuyorum.
İnşallah o... Nerede oturuyoruz?
Yokuşbaşı İbrahim Gökbel Caddesi.
Yapı Kredi'nin üstünde.
Halledilmeyen bir trafos bir kere problemimiz var.
Çözülmedi değil mi hala da?
Hala. Geç, hiç.
İnşallah çözeceğiz. Tamam mı?
İnşallah başkanım.
Şöyle fotoğraf alalım.
Sağ olun, ayağınıza.
ziyaret ettiği iş yerlerinde kısa sohbetler ve Bodrum'la ilgili değerlendirmeler de yapan Başkan Mehmet Tosun, bunu her yerde söylüyorum. Biz iki ay turizm yaparak on iki ay geçinmeye çalışıyoruz. Böyle olmaz. İç turizmi daha da canlandırmamız lazım. Bununla ilgili de düşüncelerimiz var dedi. Turizmin gidişatından yakınan ve geçmişte çok daha kaliteli bir turist profiliyle karşı karşıyayken özellikle son iki yıldır kalitenin gittikçe düştüğünü ifade eden bir esnafın değerlendirmelerini dinleyen Tosun, üst gelir grubundaki turistin Bodrum'a gelmemesinin sebepleri olduğunu ifade ederek şunları söyledi. Şimdi ama gelmezler, niye biliyor musunuz? Biz şehrimizin altyapı, üst yapı ve yaşamsal kalitesini gittikçe düşürüyoruz. Sürekli düşüşün yaşandığı bir kente siz kaliteli turist bekleyemezsiniz, gelmez. Bunların arasında doğru orantılı bir ilişki vardır. Şehrin kalitesi yükseldikçe turistin kalitesi de yükselir, düşerse düşer diye konuştu.
Artık kaldırım belediyeciliğinden vazgeçeceğiz.
Bizim eşimle konuştuğumuz bütün konuları size ifade edebildik yani.
Yani işin işin aslı bundan sonraki süreçte artık yeni Bodrum Belediyesi yönetiminin biz ya da bir başkası mutlaka ekonomiye dokunacak projeler üretmesi lazım. Yoksa burada kimse kendini aldatmasın. Dünya markası Bodrum tamam güzel. Bu marka için ne yaptığımızı sorgulayacağız ve bu markanın can çekiştiğini de göreceğiz yani.
Yok, can çekişmeyecek inşallah.
İnşallah yani.
Ha, burada şimdi şu anda öyle. Yani iki ay turizm yaparak burada on iki ay kesinlikle geçinemezsiniz.
Kesinlikle öyle zaten.
Süreyi artırmamız lazım. Burayı Bodrum'un özgün dokusuna uygun bir şekilde turizmi çeşitlendirmemiz lazım.
on iki ay.
Kültür ve sanat etkinliklerini arttırmamız lazım. Tarihimizi ön plana çıkarmamız lazım. O zaman buraya kaliteli turist gelir. Öbür türlü beşinci sınıf turist gelmeye başladı artık.
Konacık'ta yapılan on dokuz adet çocuk parkını çok beğendiğini belirten bir vatandaşın, bizim mahallede var bir tane çöplük gibi, adı park ama çöplük gibi hala, iki üç tane alet koydular duruyor öyle deyince, çocukları önemsediklerinin altını çizen Başkan Mehmet Tosun, sadece çocuklarımız için değil, ailelerin gönül rahatlığıyla çocuklarını serbest bırakabilmeleri için de çocuk parklarına önem veriyoruz dedi. Ziyaretler sırasında kendine bir kitap seçen Başkan Mehmet Tosun, Ahmet Ümit'in Beyoğlu'nun En Güzel Abisi kitabını aldı.